Türkiye'nin bir günü on yılına tekabül eden Japonya'dan politik vlogların yenisine hoş geldiniz. Hükümetinizin sizden nefret etmediği ve öldürmeye çalışmadığı bir ülkede olmanın verdiği rahatlıkla hafta sonumuzda gezmeye gidiyoruz. Biz kimsenin yaşam tarzına müdahale etmeyiz. Kimsenin inancına, düşüncesine, yaşam biçimine karışmayız. İnsanların kıyafetiyle, başörtüsüyle, kılık kıyafetiyle uğraşmak bizim işimiz değil gibi argümanlarla inanarak boş konuşanlar olmayınca insanlar böyle özgür olabiliyor işte. Şu an gördükleriniz ise normal doğum istemek yerine normal ölüm dileseydiniz, on yılda sekiz yüz çocuk işçiniz ölmeseydi ve kadın cinayetlerinde rekora imza atmasaydınız, gözü dönmüş şekilde sokak hayvanlarını işkencelerle katletmeseydiniz, gerçek suçlular hapiste, yasal eylem haklarını kullanan gençler ise sokakta olsaydı yaşayabileceğiniz ülke manzarasıydı. Bir de size bir doğa falan bırakılabilseydi işte. Birileri size bunlar çürük, bunlar sürtük demeseydi böyle olabilirdi. Daha çok para, daha çok para uğruna mahvetmeselerdi Tokyo'ya bin basacak güzellikteki İstanbul'un tüm ekosistemini bozmaya çalışıp topraklarımızı karış karış Araplara satmaya çalışmasalardı böyle olabilirdi hayatımız. Başka ülkelerin reddettiği denetimsiz pestisitli ürünleri kendi halkına kakalamaya çalışmasaydı biz de güzel yiyecekler yiyebilirdik. Ya da bizi toplumsal felaketlere sürükleyen şey olarak alkolü suçlamak yerine kendi yarattığı adaletsiz, kanunsuz, ahlaktan ve güzelliklerden uzaklaşmış sistemi suçlayabilseydi böyle olabilirdi.
İşte böylesine bir organize kötülükle uğraşmak zorunda kalmadığımız için hafta sonumuz böyle geçti.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.